Oksijen T V ekranlarından herkese merhaba. Bir Zamanlar Köyde programına hoş geldiniz. Bugün Düzce'nin Eminaçma köyündeyiz. Yalnız bir yazı dikkatimi çekti. Hurdacı ve satıcı giremez. Çok e, bu konuda ciddiler. Onu altını çizmek istiyoruz. E, umarım bu soğuk havada e, güzel kareleri sizlerle paylaşmış oluruz. Evet, şu anda Eminaçma köyündeyiz. Gördüğünüz gibi çay ocağının önündeyiz. E, içeride muhtarımız ve köylerimiz var. Birazdan içeri girip köylerimize güzel sohbetler edeceğiz. Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Eminaçma Köyü Muhtarı Ahmet Tut.
Köyümüz hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Kaç hane yaşıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Köyümüz yüz yirmi haneli bir köy. Merkeze bağlı Eminaçma Köyü. Köyümüz geçim kaynağı fındık. Diğerleri yapılsa da fobi gibi bahçelerde sebze, meyve yetiştiriliyor.
Peki muhtarım, ben geldiğimde köyümüzü çok boş gördüm açıkçası. Ee, sanırım burası sadece yazlık olarak kullanılıyor, öyle mi?
Genelde yazlık gibi kullanılıyor ama yine de köyde kalan var ama yazlık gibi kullanılıyor.
Köyde o zaman biraz daha e, orta, orta yaşlı kesimleri kalıyor. Yani ne kadar hane var kışları burada?
otuz otuz beş hane o kadar kalıyor. Genelde aşağı gidiyor. Kışları genelde emekli olanlar kalıyor burada. Genelde gençlerin Düzce'de işlerde çalıştıkları için aşağıda kalıyor. Gidip gelme sorunu olduğu için.
Anladım. E, peki köyümüzün tarihi e, sanırım çok geçmişten gelen bir tarihi var. E, bunun hakkında bana bilgi verebilir misiniz?
Bizim buraya gelenler kırk altı kırk yedi yıllarında bin dokuz yüz gelmişler ama daha önce de Rum köyü burası.
Anladım. Teşekkürler. Şuradan bir sesler diyorum. E, köyümüzün tarihiyle ilgili arkadan bir sesler geldi. Oraya da bakalım. E, köyümüzün tarihi... Buyurun buyurun. Buyurun.
Evet. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Köyümüzün tarihiyle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Köyün tarihi e, tam Rumlara dayanıyor. Tabii köyün şu anki mevcut yaşayan insanların tarihi burada çok eski değil. Buradaki halkın yüzde doksan dokuzu Ordu göçmeni. Yani dediği gibi muhtarın kırk beşten sonra bir tarihi var. Ama köyün gel normal kendi tarihi Rumlara, hatta öncesinde bilmiyoruz. Şurada altı yedi kilometre ilerimizde bin beş yüz yıllık bir Bitinya medeniyeti var. Hatta su kaynaklarının buradan beri gittiği, burada bir kilisenin olduğunu biz hep buradaki gençler biliyor. Benim yaş ortalamasındaki gençler. E, köyün e, Karadeniz göçmeni sonradan gelmiş bir yer. E, bir iki hane gelmiş. Burada tutunmaya çalışmış. Yani burada köy kendini ispatlamaya, e, kendini açılmak için bir futbol kulübü kurmuş. E, resmi olarak Rumlardan kalma bir yer. Tamamen Rum köyü. E, sonrasında Karadeniz'den gelen bu ins- buradaki insanlar yerleşmiş. Yani böyle.
Teşekkürler. Ben bir de şurada kupalar görüyorum. Sanırım e, köyümüzün de e, futbol takımı gayet iyi bir takımmış. Onun hakkında bilgi alabilir miyiz?
E, bizim köyde gençler hep futbol oynuyorlar. E, bundan üç dört yıl önce hep başka köylerde, başka köy takımlarında oynamışlardı, amatör kulüplerde. E, sonra biz kendimiz bir takım kurduk. E, arkadaşları takımda oynattık. Sonra yani köyden destek aldık. Yani üç yıl üst üste de şampiyon olduk. E, şampiyonluğun biri başka bir köyle ortak bir takım kurmuştuk. Yani bütün desteği köyden alıyoruz. Herkes çok meraklı. Bayanlardan tutun yani yetmiş yaşında abiler, amcalar hep geliyorlar maçlarımıza, çocuklarımız falan. Yani taraftarımız çok, destek veren çok. Yani seviyoruz yani bu işi.
Peki bu takımın asıl kurucusu var mı?
Var. Evet, bu takımın asıl kurucusu da amatörden gelen kendisi Ahmet Dilmen. Kendisi de amatör kulüplerde çok oynamış. Yani kendisi konuşsa daha iyi.
Evet, ben on üç sene amatör top oynadım. E, futbolu seviyoruz. Köyümüzdeki gençlerden yetenekli gençler de vardı. Onlar da isteyince biz köyümüze takım kurduk. Ha, bu abilerin desteğiyle kurduk tabii. Kendi köyümüzün halkıyla düştük. Öğrencilerin, okul öğrencilerin bize yardım etti. Açlığından bize yardım ettiğiyle kurduk. Yani böyle başarı geldi. Yani bu şampiyonluklar üst üste tesadüf değil. Herkes bize yardım ediyor. Hepsinden Allah razı olsun. Minnettarız. Futbolu da seviyoruz. Fındık olmasa tabii, gelirimiz olmasa biz bu takımı kuramayız yani. İşletemeyiz yani.
Ama biraz sanki fazla e, fındık fazla abartılmış gibi geldi. Normal ağaç göremiyorum çok fazla. Her yerde fındık var.
Zamanında burada e, şöyle söyleyeyim. E, Yani bundan e, otuz otuz beş yıl önce şu yoldan iki yüz metre gittiğiniz takdirde e, yüzünüze hiç güneş vurmadan iki saat yol yürüyordunuz. Öyle bir orman vardı. O ormanlar zamanla hep kayboldu, fındık bahçesine dönüştü şu anda. Yani buradaki e, O eskiyi de özlüyor musunuz diye sorarsanız e, ben şahsım adına özlüyorum. E, çünkü tamamı e, fındığa döndü. Biraz da halk e, tembelleşti bu yüzden. Artık e, ticari amaçlı veya şey olarak, ihtiyaç olarak bile çoğu sebze, meyve yani temel gıda ihtiyaçlarını hep dışarıdan karşılıyor. Parayla alıyorlar.
E, parayı da, para da tatlı geldi. E, diktiler fındık ağaçlarını.
Evet, e, burada tabiri caizse e, parayı ağacın dalından topluyor insanlar. <laughs> Onun için harcaması da kolay.
Bakkalınız diyor ki alışverişinizi süpermarketten yaparsın ama cenazene bakkal gelir. Gördüğünüz gibi köyümüzün e, mini bakkalı. E, açıkçası benim çocukluğumda hep bu tarz bakkallar vardı. Şu anda maalesef yok ama e, bu köyümüzde bu şekilde bir ma- e, bakkal görmek beni çok mutlu etti. Evet, şu anda muhtarın evindeyiz. Gördüğünüz gibi hanımlar bize müthiş bir sofra hazırlamışlar. Yine köyümüzde yapılan geleneksel yemekleri sizlerle paylaşacağız. Ee, öncelikle şu ekmekten başlamak istiyorum. Bu ekmeğin yapılış aşamasını bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki e, yani basit olarak un, tuz ve maya ile yapıyoruz ama mayayı tabii ki önceden biraz ıslayıp beklettiğiniz zaman daha yumuşak kıvamda oluyor. üç dört saat önceden hamur yoğruluyor, biraz bekletiliyor. O kabarmış oluyor. Kabardıktan sonra küçük pazılar halinde tepsimize diziyoruz. Fırınımıza atıyoruz, sobamıza yani kendi sobamıza. Sobada pişirilen ekmek her zaman için daha lezzetli oluyor. O şekilde pişiriyoruz. Yavaş yavaş ağır ağır ateşte, çok harharlı olmayarak köz, aynı közde pişirilmiş şey gibi. Aynı o şekilde pişiriyoruz.
Peki e, buradakini çok merak ediyorum. Kaldireye benziyor mu? Bir farklı biraz daha. Nasıl yapılıyor peki?
O bahçelerde olan doğal bir şey. Onu topluyoruz, haşlıyoruz. Ondan bidonlara salamura yapıyoruz. Oradan tuzunu çıkarıyoruz. O misir unu, doğal yaptığımız misirlerin unuyla onu soğanla, şeyle, sarımsakla kızartıyoruz. Öyle yapıyoruz.
Börek gibi.
Börek gibi yapıyoruz. İki tarafını bir kızartıyoruz.
Peki bu da kaldirik sanırım değil mi?
O da çiçeği kaldırıyor.
Kaldirin çiçeğini mi kullanıyorsunuz?
İlk önce olan, ilk önce olan çiçeği bu, en son olan çubuk şeklinde olan çubuk şeklidir.
Evet, ilk önce olanı bu.
Bu normal kavurma mı yoksa başka bir şey?
Evet, bu normal kavurma. Kaldırıyı bunu haşladık, konserve yaptık, dondurucuya koyduk. Oradan aldık, şimdi kavurduk. Servise çıkarttık.
E, burada da bir mantar var sanırım değil mi? O mantar mı o?
Evet, mantar.
E, onu kim yapmıştı? Buyurun. <laughs> Nasıl yaptığınızı bize onu anlatır mısınız?
Mantar Mayıs ayında oluyor. Topluyoruz, getirip güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra pırasayla kavuruyoruz.
Mis gibi.
Evet.
Başka bir şey var mı? Bunun bir püf noktası falan var mı?
Dolaba koyuyoruz. Dolapta derin dondurucuda saklıyoruz.
Bu mantar ne mantarı? Yalnız bu diğer...
Sarı kız. Sarı kız, evet.
Bu sanırım burada yetişen bir şey.
Evet, meşe ağaçların dibinde oluyor genellikle.
Peki bunun zehirli olma ihtimali falan oluyor mu?
Hayır, hayır.
Yok, sıfır.
Hayır, bunun zehir... Başka mantarın tipi oluyor da bunun olmuyor.
Şimdi ben yiyeceğim ya, o yüzden onu şey yapmak istiyorum.
Hayır, afiyet, afiyet olsun.
Zehirli olanı yok.
<laughs> Estağfurullah.
Biz kaç seneden beri yiyoruz bunu.
Ama çok güzel gözüküyor. Farklı bir şekilde de farklı yani.
Adı başka, sarı kız onun adı. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Peki burada e, siz karalahana diyorsunuz. Onu kim yapmıştı? Evet, yine size alalım böyle. Yine nasıl yaptığımızı e, seyircilerimize paylaşırsanız.
Onu bahçeden topluyoruz, yıkıyoruz, güzelce doğruyoruz. Suyu ateşe koyuyoruz. O kendi yaptığımız doğal mısırları süt iken onu fırın yapıyoruz. Onu fırını da onu çektiriyoruz. Onunla kuru fasulye yapıyoruz. Kendi fasulyemize fasulye koyuyoruz içine. Onunla onu pişiriyoruz. Ondan sonra tereyağı koyuyoruz.
Oh mis.
Az bir şey de evet kendimiz yapıyoruz.
Tereyağı da kendiniz yapıyorsunuz.
Ondan sonra o yaptığımız mısırların da onu da kendi doğal ondan da az un koyuyoruz. Öyle yapılış öyle.
Bu mısır unu da siz yaptınız o zaman.
Biz kendimiz. O, onu ben yapmadım da bizim komşu yapmış burada.
Siz mi yaptınız, kim yaptı? Onu kim yaptı? Ha, komşu. Onu da bir e, söylersek, izleyenlerimize paylaşırsak nasıl yapıldığını.
Onun da aynen tuz, maya, su az önceden yoğuruyoruz. Onu güzel az kabartıyoruz. Ondan sonra veriyoruz kuzine de ağır bir şekilde pişiriyoruz.
Bunu bir de e, tavada yapan şeyler, e, tavada yapanlar da var.
Evet var. Tavada yapanlar da var.
Ateşte.
Evet yapıyorlar. Tavada da yapıyorlar. Onu tavaya seriyorlar. Bir tarafını bir pişiriyorlar. Ondan sonra çeviriyorlar, bir daha pişiriyorlar. Aynen o börek gibi oluyor.
İçine şeker falan koyuyor musunuz siz bunu biraz?
Evet. Mayanını koyarken az şeker koyuyoruz. Şimdi ben kendim yapmadığım için ben kendi yaptığım şekilde anlatıyorum. Biz az şey koyuyoruz, şeker koyuyorum. Az maya güzel oluyor. Az da sıvı yağ koyuyoruz. Önceden daha yumuşak tutması için. Ama onu ben yapmadığım için nasıl?
Üstüne de yoğurt sürüyoruz. Güzel kızarsın diye. Kırmızı olsun diye. Evet.
Bunu ilk kez duydum. Yoğurdun usulünü bilmiyordum.
Ee, şey ama mısır ekmeğinin üstüne sürüyoruz bir tek. Normal ekmek.
Bir ince bir katman halinde o zaman.
Evet, sadece üstüne sürüyoruz. Kızarsın diye, güzel olsun diye.
Wow. Şey gibi bir nevi yumurta görevi görüyor.
Evet, evet.
Evet, yumurta görevi. Yumurta yerine yoğurt sürüyoruz.
Ee, bu kabağımız malum Düzce'mizin meşhur kabağı. Şimdi e, onu nasıl yaptığınızı söylerseniz.
Onu e, arkadaşımız yaptı ama ona söyleyeyim.
Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Onu akşamdan soyduk. İnce bir şekilde dilimledikten sonra biraz şekerle beklettik. Sabah yine sabaha kadar bekledi o kendi şekerinde, şerbetinde yumuşadıktan sonra sabah şeyde ateşte pişirdik. Onu güzel yavaş yavaş pişirdikten sonra o zaten şeker şerbetleniyor, güzel tadını alıyor. O şekilde bıraktık.
Peki bunun şerbetin püf noktası var mı? Şeker ayarı falan.
Ee, genelde göz kararı. Evet, kimi, <laughs> kimisi az koyuyor, kimisi çok koyuyor.
Lezzetli olunca.
Ben biraz şekeri kaçıranlardanım.
Böylesi daha doğal gözüküyor.
Vallahi şu an
Evet, lezzeti çok güzel. Deneyebilirsin.
ben bir an önce dalmak istiyorum. Peki şey bu kara lahana sarması yine.
Ha, tamam, sana, sana sorsun, sen anlat o zaman.
Huu, kadınlar karıştı. <laughs>
Yok, kimisi sadece mısır unuyla yapıyor.
Ha, yani yoğuruyor.
Bizde e, şey bu, heh, aynen onu kastettim. Bu da pişirilerek yapıyor. Soğan doğruyorsun. E, sarımsak doğruyorsun. Yap onu bir sulu önce bir şey yapıyorsun. Sonra mısır unu pişiriyorsun. Güzel gün o kaynıyor hani katı bir kıvam alıyor. O kıvamdan sonra lahanaya sarıyoruz biz onu.
Ha, bu normal bildiğimiz kara lahana değil.
Yok, hamur dolması işte kara lahananın hamur dolması bu hamur.
İçinde gösterebiliriz isterseniz kesip. İçinde hamur var.
Ha, tamam.
Mısır unundan olan bir hamur.
Mısır unundan yapılan bir hamur.
Hı, bu mısırı pişirerek yapıyoruz. Hani mısır ununu pişiriyoruz. Ee, soğanlı sarımsaklı bir suyla o ham unu içine koyup pişiriyoruz. Sonra küçük küçük şöyle şöyle şeyler hamuru e, pancarın içine sarıyoruz. Sonra soğan üstüne salça pişiriyoruz.
Şu anda galiba hepsini yaptık. Ha evet, onları çok merak ediyorum. Önce ben şöyle geçeyim. Hı. Şimdi.
Burada melemenimiz var. E, yazın hazırlayıp koyduk. E, burada çilek reçelimiz var.
Dağ çileği.
Daha çilek, ince çilek oluyor ya küçük küçük onlardan.
İnce çileklerden.
Açlı çilek değil. Bu yeşil fasulyemiz, konservemiz yine. Bu ne bakayım? Bu pekmezimiz. Bu ne pekmezi de acaba? Armut mu? Armut.
Armut pekmezi karşıda.
Armut mu karşıdaki? Bu elma büyük bir ihtimal. İki türlü var da pekmez. Biri
Elmayı hiç duymadım. Armutu biliyordum da.
elma da var, armut da var.
Armudu daha çok, şey elmayı çok yapıyoruz biz. Elma daha çok olduğu için çoğunlukla elma yapıyoruz biz.
Onu çok merak ettim. Tadına bakmak istiyorum. Çünkü hiç daha önce hiç yememiştim.
Ee, turşumuz var.
Şurada turşumuz var. Karışık. Onu böyle gösterirsek kameraya da.
Evet, karışık turşumuz. Şöyle gösterelim. Tabii şeyini e, bidonundan çıkarttığımız için. <laughs> Tamam.
Küçük kurtarma bizim buralar.
Aynen. Bu da o az önceki gösterdiğimiz bu kavrulmuş kaldirin konservesi.
Aynen.
Bu buzdolabından çıkarttık. Bunu da konserveye koyduk. Kışın e, açıp rahat güzel yiyelim diye, tazeliğini korusun diye.
Şu.
Ayva reçelimiz. Ayva ağaçlarımız da çok var. O yine e, bakayım dağ çileği. Yine aynı çileği. Evet. O da salçamız.
Bu biber salatası benziyor.
Evet, biber salçamız.
Biber salçası. Genelde biber yapıyoruz.
O da sarmamız.
Domates yok.
Yaprak sarma.
Çok zor olmuyor mu ya kavanozun içinde?
Çok yani ne bileyim ben, biz sevdiğimiz için.
Bir tanesini içinden aldım mıydın gerisi geliyor.
Evet, gerisi geliyor.
Evet, gerisi geliyor. Ee, şey bu çok otuz kırk şişe yapıp koyuyoruz kışa yani.
O da turşumuz, fasulye turşumuz.
Şu, bu da barbunya.
Barbunyamız.
Bu neydi?
Ee, şimdi bu pekmezler.
O da o, o konser.
Konserve. Ay şey, şey
Evet, üzüm suyu, üzüm suyu, üzüm suyu.
Şey, üzüm suyu.
kiraz o.
Düzce'nin meşhur üzüm suyu.
Son olarak burada ne vardı? Bu da pekmez galiba.
Evet, o armut pekmeziymiş. Bu da şey o zaman.
Elma pekmez.
<laughs> Bu elma pekmezimiz. <laughs> Karışıklık olmasın.
Burada yine Düzce'mizin kabağı var. Bu patatesler.
Patates yine köyümüzde yetişiyor. Bahçemizde yetişen. Evet.
Hemen yan bahçede.
Evet, yan bahçede oldu. <laughs>
Bayağı mahsul alıyorsunuz o zaman.
Evet. Yok, sadece kendimize yetecek kadar yapıyoruz. Satmak amaçlı değil.
Herkes kendini dikiyor.
Herkes
Herkes kendi patatesini çoğunlukla dikiyoruz. Yani şey yetmeyen yerde çok hani hazır almaya şey yapıyoruz. Yoksa çoğunlukla verim olduğu sene oluyor patates yani.
O zaman hep doğal besleniyoruz.
Genelde ye, yeni çok çocuklar çok istemiyor ama artık yaşlılar falan genelde hep doğal besleniliyor ama gençler çok istemiyorlar. Hani biraz daha fena gençlerimiz.
Şuradaki turşu galiba beyaz lahana turşusu.
beyaz lahana.
Wow. Bence artık buna tadalım yani. Hakikaten ben burada. Önce hangisinden başlayayım siz söyleyin.
Önce lahanadan başlayabiliriz.
Tamam. Şöyle tadıyoruz. Hmm. Elinize sağlık. Bunu kim yapmıştı?
Ee, komşumuz.
Başka bir, evet teyze.
Evet, başka bir teyze yaptı.
Bu şeydi galiba.
Bunda ay, mısır yarması çorbası.
Yarması. Onu da bakalım.
Onu da yengemiz yaptı. Amcamızın hanımı. O süt mısırdan oluyor yine.
Biraz tadım çorba ile yemek arası bir şey.
Evet. Zaten sulu yemek. Yemek yani. Sulu yemek.
Ay bir de ben şunu çok merak ediyorum. Onu da bir bakalım.
Tabii ki.
Ben alırım. Siz zahmet etmeyin.
Tamam.
Şöyle. Şu şeylerimi karıştırmayayım da ortalığı.
Tamam.
Şöyle yapayım.
Ben yardım edeyim.
Tabii çok sevinirim. Bunu tekrar gösterelim. Bunun içinde pirinç yok yalnız.
Evet, hamur.
Mısır, e, mısır unuyla yapılan bir hamur var. Bu yine kaldirin e, kavrulması tava, turşusunun kavr- kavrulmuş hali.
Kızartılmış, evet.
Onu da bakalım. Bunun için yine sarımsak, e, soğan e, kavururken
Hı hı. Evet, e, mısır unu, e, yumurta kırıp tavaya böyle börek gibi yapıştırıyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz.
üzerine kapağı kapatıp sıkıştırıyoruz.
Evet evet, he, aynen. Ondan sonra da çeviriyoruz. Fasulyeyi de yapıyoruz böyle. Aynısını fasulye turşusunu da kızartıyoruz. Aynı şekilde fasulye turşusunu da kızartıyoruz.
Yine mısır ununu buluyorsunuz onu da.
Aynen aynen.
Benim annemler de yapar onu.
Hı hı. Aynen.
Of. Evet. Ağızda eriyor. Müthiş. Gerçekten müthiş. Elinize sağlık. Süper.
Afiyet olsun.
Bunun üzerine pekmez böyle dökülür yani.
Evet, istediğin her şeyi dökebilirsin. Biz şu anda cevizimiz vardı. Biraz iri çektik. Ee, görünümü daha şey güzel olsun diye.
Hepsini döküyorlar üstüne hep.
Fındık da serpebilir ama biz bu sefer ceviz serpmeyi tercih ettik. Sunum için.
Müthiş, hala yiyorum. Evet, gördüğünüz gibi masa süper ve daha fazla bekleme bence gerek yok. Kamerayı kapatıp arkadaşlarımızla ben direkt buraya dalacağız.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yağmurla sizlere veda ediyoruz. Ee, diğer programda görüşmek üzere, hoşça kalın. Son olarak e, Oksijen T V YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.